Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün stop limit ile stop market'in farkını anlatacağız. Öncesinde arkadaşlar stop limit nedir diye merak edenler için şu an sağ üstte yanıyor arkadaşlar. Stop limiti mobil cihaz üzerinden anlatmıştım. Çok detaylı bir şekilde, çok kolay bir şekilde bunu izleyip ilk önce stop limit nedir bunu öğrenebilirsiniz. Bunun öncesinde biz nerede işlem yapacağız? Şu an vadeli işlemlerde yapacağız. Sebebi ne arkadaşlar? Spot piyasada şu an için stop market özelliği yok arkadaşlar. Stop market özelliği yok. Stop limit özelliği var bildiğiniz gibi. Bunun eklenmesi noktasında Binance'a biz bir geri bildirim yaptık. Muhtemelen kısa bir süre içerisinde ekleneceğini düşünüyorum. Şimdi vadeli işlemler kullananlar için stop limit ile stop market'in farkını anlatacağım. Öncesinde vadeli işlemler nedir diye merak edenler e, masaüstü cihazlarda İngilizce seçeneğini seçtiğinde Futures'a tıkladığında vadeli işlemlere gidip yüz yirmi beş kaldıraça kadar işlem yapabilir. İlk kez giriş yapanlar Turkey referans kodunu yazarsa yüzde on bir komisyon indiriminden yararlanabiliyor. Yine mobil cihazlarda da arkadaşlar vadeli işlemler diye geçiyor. Oraya da ilk kez girdiğinizde Turkey referans kodunu yazarsanız yüzde on bir komisyon indiriminden faydalanıyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar stop limit, stop market. Bir sonraki videomuzda da bu arada stop limit neden çalışmıyor bundan bahsedeceğiz. O videoyu da muhtemelen bugün içerisinde yayınlamış olacağım. Stop limitin çalışmama sebebi sizin yanlış bir stop limit katmanızdan kaynaklanıyor. Onu da belirteyim. Onu da paylaşmış olacağım. Şimdi stop limit, stop market özelliği nedir buna bakalım. Sizin için bir tablo oluşturdum arkadaşlar. Bir tane de pozisyon açtım. Bu pozisyon üzerinde de zaten bir stop limit koyacağım. Bir de stop market koyacağım. İkisini göstereceğim. Arkadaşlar burası ne? Emir defteri. Bakın. Burada gördüğünüz işte burada satanlar var. Burada alanlar var. Emir defteri. Şimdi bizim elimizde diyelim ki biz elimizde bir Bitcoin almıştık. Bu bir Bitcoin'i satacağız. Stop koyacağız. Stop koymanın amacı nedir arkadaşlar? Zararımızı engellemek. Şimdi stop koyacağız. Ne kadarımız var elimizde? bir B T C'miz var. Stop limite geldik. Stop limitte ilk fiyat zaten o videoda anlatmıştım. Tetiklenme fiyatı. Bu da aralık arkadaşlar. Yani ben diyorum ki mesela sekiz bin yedi yüz doksan beş ile sekiz bin yedi yüz doksan arasında o beş dolarlık varemde benim, e, elimdeki B T C'lerin tamamını sat diyorum. Stop koyuyorum. Zarardan kurtulmaya çalışıyorum. Bunu sat diyorum. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir özellik var. Şimdi ben diyelim ki sekiz bin yedi yüz doksan beşten tetikledim. sekiz bin yedi yüz doksan bire kadar bir B T C'mi sat dedim. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. sekiz bin yedi yüz doksan beşe fiyat geldiği an benim işlemim tetiklenir. sekiz bin yedi yüz doksan bire kadar devam eder. Bakın sekiz bin yedi yüz doksana düşerse bu işlem gerçekleşmez. Geldim arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Satıyorum. Kime satacağım? Alanlara satacağım arkadaşlar. Bakın stop limitten bahsediyoruz. Baktım. Bu aralıkta toplam alış ne kadarmış arkadaşlar? sıfır nokta yedi B T C. Ben ne koymuştum? sekiz bin yedi yüz doksan beş, sekiz bin dokuz yüz, sekiz bin yedi yüz doksan bir. Ben bir B T C koymuştum. Bu aralıkta yeterince alış yoksa benim sadece sıfır nokta yedi B T C'm satılır. sıfır nokta üç B T C'm elimde kalır. Bakın çok dikkat edilmesi gereken bir.
Benim sattığım miktarın ancak bu aralıkta tamamı kadar alış varsa bu işlemimin tamamı gerçekleşir. Yoksa belirli bir miktarda gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Bunu stop marketle birazdan çözeceğiz. Aynı şekilde ikinci örnekte arkadaşlar ben stop limit al emri kattım. Kimden alacağım? Satanlardan alacağım. Bakın sekiz bin yedi yüz doksan altıdan sekiz bin sekiz yüze kadar iki B T C'me ben al yapacağım. Ama bakıyoruz arkadaşlar toplam bu aralıkta sadece sıfır nokta beş B T C. Bu bir örnek bu arada. Satış var. Dolayısıyla bu durumda ne olur arkadaşlar? iki B T C'mizin sadece sıfır nokta beş B T C'sini almış oluruz. bir buçuk B T C'yi almamış oluruz. Stop limit çalışmıyor diyenlerin pek çok yaptığı hata bu. Diğer videoda zaten detaylı bir şekilde halledeceğim. Peki vadeli işlemlerde bu sorunu nasıl çözeriz arkadaşlar? Tabii ki stop market özelliğiyle çözeriz arkadaşlar. Çünkü stop markette tek bir fiyat var. Bakın gelin. Ben sizin için işlem yapmıştım. Stop marketi anlatacağım. Şimdi ben nereden girmişim arkadaşlar? sekiz bin yedi yüz yetmiş yediden girmişim. Likidasyon seviyem yedi bin altı yüz otuz dört. Stop koyma amacımız neydi? Zararımızı engellemek. Geldim arkadaşlar. Stop limit koymuyorum. Niye? Diyorum ki o aralıkta hadi bir anda fiyat düşerse, yeterli satış olmasa benim stopumun çalışmama ihtimali var. O yüzden geliyorum arkadaşlar. Stop markete. Geldim şuraya tıkladım bakın. Dediğim gibi bu spot piyasada şu an için yok. Geldim. Bir tek tetikleme fiyatı koyuyorum arkadaşlar. Ben diyorum ki mesela sekiz bin altı yüz elli. elli dokuz girdim. elli girdim arkadaşlar. sekiz bin altı yüz elli geldim bakın. sekiz bin yedi yüz yetmiş yediden girmiştim. sekiz bin altı yüz elliden satma sebebim ne? Zararımı engellemek arkadaşlar. Stop limit kullanmama amacım ne? Dediğim gibi aralık belirlemeniz gerekiyor. O aralıkta satış olacak mı olmayacak mı? Siz yeterince alabilecek misiniz? Stop limitim çalışacak mı çalışmayacak mı? Stop market bu özelliği ortadan kaldırıyor. Geldim arkadaşlar. Pozisyonumun yüzde yüzünü geldim. Ben hangi pozisyondayım arkadaşlar? Buy pozisyonundayım. O zaman şu an ne yapacağım bu pozisyonu? Kapatacağım. Short pozisyonu yapacağım. Bakın geldim. Gördüğünüz gibi zaten sıfır nokta sıfır otuz beş, sıfır nokta sıfır otuz beş. Satalım arkadaşlar. Bakın open orders'ıma düştü. Şimdi bu ne anlama geliyor? Hemen anlatayım. Stop limitten farkı ne? Biraz internet yavaş arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Bakın. Ben şunu demek istiyorum arkadaşlar. Diyorum ki piyasa sekiz bin altı yüz elliye değdiği an artık piyasa nereye giderse gitsin, yükselse de düşse de benim pozisyonumu bir an önce kapat. Bu sayede şunu engellemiş oluyorum arkadaşlar. Yeterli alış yok diyelim burada. Aralık katıyorduk. Önemli değil. Ben nereye koydum mesela sekiz bin yedi yüz kaça koyduk arkadaşlar? Bakalım tekrar.
sekiz bin altı yüz elli. sekiz bin altı yüz elliye değdiği an artık buradaki emir defterinde üstte de çıksa altta da çıksa bütün emir defterini kullanarak benim pozisyonum kapanıncaya kadar bu işlemimi gerçekleştirir. Yani vadeli işlemlerde stop market özelliğini kullanırsanız arkadaşlar tek bir tetiklenme fiyatı koyarsınız. Bu sayede piyasa oraya değdiği an bundan sonra piyasa yükselse de alçalsa da sizin pozisyonunuz ne kadardı işte iki B T C ya da bir B T C. Bu pozisyon tamamlanıncaya kadar sizin bütün işleminizi kapatır. Bu sayede stop limitte o aralıkta benim stop limitim çalışmıyor diyenler için stop market özelliği oldukça kullanışlı bir özellik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda söylediğim gibi stop limit neden çalışmaz bundan bahsedeceğiz. Ee, bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi beş dakika sonra yirmi dolar ödüllü çekilişimiz başlıyor. Ona da katılmayı unutmayın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere diyorum.